Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu hocanız. Hepinizin gözlerinden öperim. dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersi sekizinci üniteyi bitirmiştik ve şimdi sekizinci ünite sonu ölçme değerlendirme sorularını yapacağız. Sorulara geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Arkadaş çevrenizde de paylaşırsanız kanalımızı çok memnun olacağım. Değerli arkadaşlar, henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonunu tıklayarak abone olabilirsiniz. Sevgili öğrencilerim, sekizinci ünitemizi bitirdik. Geçtiğimiz ders biliyorsunuz son konularımızı işledik ve şimdi konumuzu pekiştirmek için sekizinci ünite sonu, yani mektup ünitesi sonu ölçme değerlendirme soruları cevaplarına geçelim. Değerli öğrencilerim, öncelikle birinci bölümde bizi bir mektup karşılıyor. on iki Kasım bin dokuz yüz otuz bir Salı günü Gazi Mustafa Kemal Paşa tarafından Kurtdereli Mehmet Pehlivan'a yazılan bir mektup. Cihanda büyük ün almış bir Türk pehlivanı tanıdım. Parlak muvaffakiyetlerinin sırrını şu sözlerle izah ettiğini de öğrendim. Ben her güreşte arkamda Türk milletinin bulunduğunu ve millet şerefini düşünürüm. Bu dediğini en az yaptıkların kadar beğendim. Onun için senin bu değerli sözünü Türk sporcularına bir meslek düsturu olarak kaydediyorum. Bununla senden ve sözlerinden ne kadar çok memnun olduğumu anlarsın. Gazi Mustafa Kemal. Evet. Diyor ki bir ve üçüncü soruları Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtdereli Mehmet Pehlivan'a yazdığı yukarıdaki mektuba göre cevaplayınız. Soru bir. Mektubun türü ve bu mektup türünün özellikleri hakkında neler söylenebilir? Sevgili arkadaşlar, burada bir özel mektup niteliği görüyoruz. Niçin? Mustafa Kemal Atatürk Kurtdereli Mehmet Pehlivan'a onunla ilgili onun yaptığı başarıları ve bir sözü üzerine duygularını aktarmak, paylaşmak amacıyla, tebrik etmek amacıyla onu ne yapıyor? Ona bir mektup yazıyor. Bu mektupta kişiler arasındaki duygular aktarılır arkadaşlar. Özel mektuplarda samimi, içten bir hava sezinlenir. Bunun yanında sözcükler genelde günlük konuşma dilinden alınır. Sade bir üslupla ne yapılır? Yazılır arkadaşlar. Bu açıdan e, böyle bir tarihsel yönü de var. Fakat iki kişi arasında yazılmış olan bir özel mektup niteliği taşımaktadır. İkinci soruya gelelim. Bu mektupta mektup türünün hangi şekil özellikleri belirlenebilir? Sevgili arkadaşlar, öncelikle bakın e, temiz, güzel bir kağıda yazıldığını ifade ediyoruz. E, hitapla başlamakta Kurtdereli Mehmet Pehlivan virgül. E, sağ üst köşede tarih ve gün belirlenmiş. E, paragraf başı giriş, gelişme, sonuç bölümleri var ve sağ alt köşede e, yazan kişinin ismi belirtilmektedir. Dolayısıyla hitap cümlesi, tarihin üstte sağda olması, sonda yer alan dilek ve temenniler kısmı, ad, soyad, imzanın yer alması bu mektubun şekil özellikleri olarak karşımıza çıkıyor. Tabii sayfa düzeni de önemli. Sağdan soldan boşlukların olması, bunlar da alttan üstten e, mektubun özellikleri arasında ne yapılabilir? Sayılabilir. Üçüncü soruya gelelim. Bu mektupta geçen fiilleri bularak bunların işlevlerini belirleyiniz. Sevgili arkadaşlar, fiil konusunu zaten işlemiştik. Burada da bir dil bilgisi sorusu sormuş. Şimdi sevgili arkadaşlar bakalım.
Seni cihanda büyük ün almış bir Türk pehlivanı tanıdım. Tanıdım. Tanımak fiili dili geçmiş zaman teklik birinci şahısla ne yapılmış? Çekimlenmiş ve yüklem olmuş. Çekimli bir fiil. Parlak muvaffakiyetlerinin sırrını şu sözlerle izah ettiğini de öğrendim. Öğrenmek fiili e, dili geçmiş zamanla gene teklik birinci şahısla ne yapılmış? E, çekimlenmiş arkadaşlar. Gene e, bir sonraki e, cümlede düşünürüm derken düşünmek fiili e, geniş zamanla çekimlenmiş teklik birinci şahıs ve e, bir çekimli fiil e, mahiyetinde karşımıza çıkmış. Bu dediğini en az yaptıkların kadar beğendim derken orada beğendim e, fiili e, dili geçmiş zamanla ne yapılmış? E, çekimlenmiş. Ve devamında kaydediyorum fiilini görüyoruz. Şimdiki zamanla çekimlenmiş teklik birinci şahıs e, eki almış ve son cümlede de e, sevgili arkadaşlar anlarsın e, derken anlamak fiili geniş zamanla çekimlenmiş. E, sen anlarsın teklik ikinci şahıs e, ekiyle çekimlenmiş ve e, fiil, çekimli fiil hüviyeti e, taşımış arkadaşlar. O zaman e, aşağıda yazdığımız tanıdım, beğendim, anlarsın, düşünürüm, kaydediyorum, öğrendim e, kelimeleri nedir? Fiillerdir arkadaşlar. Hangi işlevde kullanıldıkları da bakın karşısında verilmiş. Biri geçmiş zaman, biri e, şimdiki zaman, e, biri geniş zaman e, çekimleriyle e, mektuptaki anlamı ne yapmaktadır? Tamamlamaktadır. Geliyoruz bir diğer e, sorumuza. Burada da gene bir mektup verilmiş. Kim yazmış? Cahit Zarifoğlu. Ünlü şair ve yazarımız e, merhum Cahit Zarifoğlu'na ait bir mektup. on yedi dört bin dokuz yüz seksen tarihinde Ankara'dan yazılmış. Kısaca bir bakalım. Sevgili kardeşim, mektubuna teşekkür ederim. Ali Haydar'a yazdığım mektuptan sanırım haberin olmuştur. Hikaye özel sayımızla ilgiliydi. Bu arada senin de hikayelerini görmek isterim. Şiirlerini dikkatle okudum. Bir eleştirmen olmadığımı hep itiraf ederim. Ama açıklıkla yapmaktan çekinmediğim bir yönüm var. O da okuduğum şiirlerin ne kadar şiir olduğunu anlayabildiğim kadarıyla çekinmeden söylemek. Eğer söylediklerimde yanılmıyorsam ve karşımdaki kavrayışı derin bir kişi ise bunun yararı oluyor. İşte bu çerçeve içerisinde sana şairliğin özel hayatının bir parçası gibi kalsın diyorum. Bunu bendeki örneklere bakarak söylüyorum. Devam etmekte yarar görürsen nasıl bir gelişme gösterirsin bilemem. Yazar kişi sahasını mutlaka iyi seçmeli. Maveradaki incelemen Rasim'den söz ettiği için yayımlanmadı. Sadece emek mahsulü bir verim de değil. Fakat orijinal sayılabilecek yakalayışların var. Yazını bunlar değerli kılıyor ve bize sebat gösterdiğin takdirde bir gelecek vaat ediyor. Hikaye ve romanında eğer şiirlerindeki kadar bir sanatkar varsa onlar için de barajı aşan bir seviye söz konusu olmayabilir. Ama onları görelim isterim ilkin. Fakat onlardaki başarı ne olursa olsun kendine eleştirmenliği as meslek edinmeni isterim. Edebiyatta maveradan uzun zamandır şiir ve hikaye yayınlayan kabiliyetli insanlar var. Onlar hakkında küme küme yaparak çok ciddi ve ahbap işi olmayan çalışmalar, planlayacağın konular olabilir. Düzenli arşiv, bir kitaplık, daima not alarak okumalar, çalıştığın konuyu ehil kişilerle tartışmalar ve bazı zevkleri, istirahatleri yazabilmek için terk yapılacak işlerin olmalıdır.
Eleştiri sahiplerini bekleyen bomboş bir meydan. Bunu da kabiliyetini bu yönde kullanman için bir motif olarak öne sürmen mümkün. Ali'ye ve diğer arkadaşlara selamlar, gözlerinden öperim. Cahit Zarifoğlu. Evet arkadaşlar, şimdi bu mektupla ilgili diyor ki aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri bu mektuptan hareketle ne yapın? Doldurun diyor. Hemen bakalım. A. Metinde duygu ve düşünceler samimi, yani içten bir anlatımla dile getirilmiştir diyoruz. Oraya samimi kelimesini ekliyoruz. B. Metin edebi mektup türünün özelliklerini taşımaktadır. Neden? Cahit Zarifoğlu bir arkadaşına yazdığı bu mektupta edebiyat konuları, daha doğrusu sanatla ilgili onun yazmış olduğu bir şiir üzerine onun edebi niteliği ve onun edebiyatçı kişiliğiyle, sanatıyla ilgili eleştiride bulunuyor. Dolayısıyla burada bir edebi mektup özelliği önümüze çıkıyor. C şıkkına bakalım. Mektupta sağ üst köşede tarih ve yer yazılmıştır. Evet, boşluklara tarih ve yeri ekliyoruz ve son boşluğu dolduralım. Mektup bir hitap sözüyle başlamıştır. Bu kelimeleri boşluklara sırasıyla samimi içten, edebi, tarih, yer ve hitap şeklinde yerleştiriyoruz değerli öğrencilerim. Değerli öğrencilerim, şimdi gelelim beşinci sorumuza. Beşinci soruda yukarıdaki numaralandırılmış ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Değerli öğrencilerim bakalım, geniş halk kitlelerini ilgilendiren bir konunun konuyla ilgili uzmanlarca bir jüri önünde tartışılmasına açık oturum denir. Arkadaşlar, açık oturumlar bir jüri önünde tartışılmaz. Bir jüri önünde tartışılan nedir? Münazaradır. Dolayısıyla üçüncü şıkkımız, yani üçüncü cümlemiz, üçüncü bölüm daha doğrusu öyle diyelim, yanlıştır. C seçeneği doğru cevaptır. Açık oturumlar bir jüri önünde tartışılmaz. Bir jüri önünde tartışılan sözlü anlatım nedir? Münazaralardır arkadaşlar. Okullarda sıkça yapılır bildiğiniz üzere. Şimdi altıncı soruya gelelim arkadaşlar. Diyor ki bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlış? Seçeneği yanlış. Siz de videonun başında çözmüşsünüzdür. Diyor ki dördüncü cümlede basit çekimli fiil vardır. Sevgili arkadaşlar, basit çekimli fiil demek yani basit zamanlı fiil. E, fiiller konusunu e, işlemiştik, hatırlayacaksınız. Eğer bir e, fiilde tek bir zaman varsa bu basit zamanlı çekimdir. Fakat bu cümlede basit zamanlı çekim yoktur. Bu cümle bir isim cümlesi. Neden? Bakın üç yazı var diyor. üç yazı vardır. Dırdir eki ne yapmış? Düşmüş. Dırdir eki teklik üçüncü şahıs ek fiil e, ekidir biliyorsunuz. İsimlere gelerek isimleri ne yapar? E, yüklem yapar. Genellikle de düşme eğilimi gösterir. Hatırlayın e, fiilleri işlediğimiz e, dersimizi. Dolayısıyla burada çekimli bir fiil yok. Yani yüklemimiz isim. E, cümle içinde fiilimsiler var. Fakat fiilimsiler zaman eki almazlar arkadaşlar. Dolayısıyla onlar zaten orada herhangi bir çekime girmiş değil. Bulunduğum ve çıkan var. E, diğerleri ise isim cinsinden kelimeler. Dolayısıyla Denizli seçeneği yanlış. Fakat birinci cümlenin yüklemi basit çekimlidir. Niye? Bakın alıyorum diyor. Tek zaman var. Almak fiili yor Şimdiki zaman ekini almış. Bakın dikkat edin. Birinci tekil şahıs ekiyle çekimlenmiş. Alıyorum basit zamanlı. İkinci cümlenin yüklemi kurallı birleşik fiildir. Bakalım bulamıyorum, bulabiliyorum, bulamıyorum. Doğru. Evet. Üçüncü cümlede hem basit hem birleşik çekimli fiil vardır. Evet, evet bakalım. Fakat ne olursa olsun, evet, bugün biraz sana daha ciddi olarak yapılan işlerden bahsetmek isterim. Evet, ne olursa olsun, olur ise olsun bahsetmek isterim. Bakın, dikkat edin. Ee, Edirne seçeneğinde ise beşinci cümledeki çalışılmıştı fiili edilgen çatılıdır. Evet, çalışılmıştı. Burada kimler tarafından? Başkaları tarafından anlamı var. L ekine dikkat edin arkadaşlar. Edilgen çatılı. Ee, aynı zamanda burada e, öznemiz sözde özne. Dolayısıyla A, B, C, E şıkları doğru fakat Denizli seçeneği yanlış. Çünkü Denizli seçeneğinde çekimli, basit çekimli fiil yok. Bu cümlemiz isim cümlesidir. E, Denizli seçeneğini doğru cevap olarak işaretliyoruz. Yedinci sorumuza gelelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem yapı yönüyle diğerlerinden farklıdır diyor arkadaşlar. Yapı yönünden yüklem. E, Ceyhan seçeneği ama yazmadan da edemedim işte. Edebildim, edemedim. Burada dikkat ederseniz yapısına göre birleşik fiil, birle edebildim, edemedim. Edebildim e, biliyorsunuz e, birleşik fiillerden kurallı e, birleşik fiil, ebilmek, abilmek, yeterlilik fiili. Burada yeterlilik fiilinin olumsuzu, edemedim, edebildim olumlusu, edemedim olumsuzu şeklinde. Diğerlerine baktığımız zaman ise diğerleri birleşik değil. Bakalım hemen inceleme sonucu iki ay içinde tarafınıza bildirilecektir. Bakın burada böyle bir durum yok. Türkiye'ye dönüp dönmeyeceğimiz bir haftaya kadar anlaşılır. Bakın burada da bir birleşiklik yok. E, türemiş bir fiil. Sınavlarım iyi geçmeseydi çok üzülecektim. Bakın burada da gene geçmeseydi üzülecektim. E, birleşik değil. Halk şiiri büyüklerinden bir şiir yayımlıyoruz. Gene burada da e, birleşik değil arkadaşlar. Dolayısıyla Ceyhan seçeneği birleşik fiil, e, yeterlik fiilinin olumsuzuyla ne yapılmış? Çekimlenmiş. Sekizinci soruya geliyoruz değerli öğrencilerim. Halk edebiyatından iki şiir seçiverseydiniz, yeniler için aydınlatıverseydiniz onları ne iyi olurdu cümlesinde altı çizili fiil ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ceyhan seçeneği söylenemez. Çünkü arkadaşlar bakın diyor ki ikinci tekil kişiye göre çekimlenmiştir. Hemen bakalım. Seçiverseydiniz kim? Siz. Ha, siz kaçıncı tekil şahıs? İkinci çoğul şahıs. Demek ki burada ikinci çoğul şahısa göre bir çekimlenme var arkadaşlar. Cevap diyor ki ikinci tekil kişiye göre çekimlenmiştir. Hayır, yanlış. İkinci çoğul kişiye göre çekimlenmiştir. Peki diğerlerini sağlamasını yapalım, kanıtlayalım. Seçiverseydiniz birleşik çekimlidir. Bakın sağ se idiniz, idiniz imek fiili almış. Ek fiil almıştır. Evet, imek ek fiilinin hikayesi. Birleşik yapılı bir fiildir. Evet, birleşik bir fiildir burada. Bakın seçivermek, dikkat ediyor musunuz?
Şart kipinin hikayesiyle çekimlenmiştir. Evet, seçiverse saseydiniz. Evet, şartın hikayesi. Evet, şartın hikayesiyle çekimlenmiş. Dolayısıyla A, B, D ve E seçenekleri doğru. Ceyhan seçeneği yanlış. Ceyhan seçeneği ikinci çoğul kişiye göre çekimlenmiştir olması lazım. İkinci tekil kişiye göre çekimlenmiştir ifadesi yanlıştır. Dokuzuncu soruya gelelim. Dokuzuncu soruda yay ayraçla belirtilen yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilen noktalama işaretleri konursa doğru olur demiş. Getirilmelidir demiş. Edirne seçeneği getirilmelidir. Bu dikkat ederseniz sevgili arkadaşlar bir tiyatro metninden alınmış. Necip Fazıl Kısakürek'in Reis Bey adlı tiyatrosundan. Bakalım. Evet. Ünlem. Büyük harfle başlıyor. Dikkat edin. Noktalama işaretinden sonra. Size ait olan bu ceket Londra malıdır. Nokta. Büyük harfle devam ediyor. Tahsiliniz Tahsilinizi yarım bırakıp döndüğünüz yerin malı. üç nokta. Büyük harfle başlamış. Kupon kumaş. Gene üç nokta. Evet. Burada Edirne seçeneği daha doğru bir ifadedir sevgili öğrenciler. Ve gelelim bir diğer soruya. onuncu soru. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Bakalım. Akrabalık adı olup lakap ve ünvan olarak kullanılan kelimeler küçük harfle başlar. Arkadaşlar yanlış. Akrabalık bağı olup da lakap ve ünvan olarak kullanılıyorsa bir isim bu küçük harfle başlamaz. Büyük harfle ne yapılır? İfade edilir. Dolayısıyla Adana seçeneği yanlıştır. Ama diğer şıklarımız yani B, C, D ve E seçenekleri doğrudur. Bu ifadeleri arkadaşlar bilgi olarak edinelim. on birinci soruya geçiyoruz. Bu metin hangi mektup türüne ait özellikler taşımaktadır? Bedri Rahmi Eyüboğlu'na ait bir mektuptan alınan bölüm var. Babacığım, Tevfik Bey'in bol tarafından verdiği umutları vaktiyle size yazmıştım. Şu eski müfettiş bey de buradan ayrıldıktan sonra eminim adımı bile hatırlayamamıştır. Neyse, yeni müfettiş beyle birkaç gün önce tanışmış olmaklığımız bize bir o kadar umut verdi. Meğer bizim işin kitapta yeri varmış. Yasanın galiba yirminci maddesine göre Avrupa'da bir yıl kalan öğrenci hükümet öğrencisi olabilirmiş. Bu mektup özel mektup türüne girer. Edirne seçeneği doğru cevap. Çünkü bakın burada babacığım diyor. Baba ile oğul arasında samimi bir üslupla yazılmış ifadeleri de taşıyan bir mektup. Dolayısıyla bu mektup özel mektuptur. on ikinci soruya bakalım. Elektronik posta ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bursa seçeneği yanlıştır. Elektronik posta özel mektup ve iş mektubu olarak kullanılmaz diyor. Hayır. Arkadaşlar günümüzde zaten dikkat ederseniz normal mektup yazma olayı kalmadı gibi. Ya kısa mesaj yazıyoruz veya işimiz olduğu zaman veya bir duygumuzu aktaracağımız zaman ne yapıyoruz? Mail aracılığıyla yani elektronik posta yoluyla gönderilerimizi gönderebiliyoruz. Dolayısıyla bu ifadeyi günümüzde kullanmamız, söylememiz Doğru değil. Bundan dolayı Bursa seçeneği doğru cevaptır. Fakat A, C, D ve E seçenekleri doğrudur. Elektronik postada ileti birden çok alıcıya gönderilebilir. İletide tarih ve saat otomatik olarak eklenir. Elektronik postalar kurumsal ve kişisel olabilir. Elektronik postalar yazıyla birlikte postalarda resim, ses ve video gibi ek dosyalarda ne yapabiliriz? Gönderebiliriz. Dolayısıyla Bursa seçeneğini burada e, eliyoruz. Yanlış cevap olarak görüyoruz. Çünkü günümüzde özel mektup ve iş mektubu olarak da ne yapılmaktadır? Kullanılabilmektedir. Sevgili öğrencilerim, gelelim bir sonraki sorumuza, son sorumuza gelelim. Evet, burada doğru yanlış sorularımız var. E, ağaç dalı şeklinde uzayan. Hemen bakalım. Mektup yazının bulunmasıyla birlikte kullanılmaya başlanan en eski iletişim araçlarındandır. Doğru arkadaşlar. Dilekçede dilekçe sahibinin adı, soyadı ve imzası ile iş veya ikametgah adresinin bulunması zorunlu değildir. Yanlış. Bunlar e, bulunmazsa dilekçemiz kabul olmaz, işleme konmaz arkadaşlar. Bunlar olması gerekir. Dolayısıyla yanlış. Mektup geçmişte olduğu gibi günümüzde de sıkça başvurulan iletişim araçlarındandır diyor. Hayır, yanlış. Günümüzde daha çok e-mail, kısa mesaj gibi veya görüntülü e, konuşma gibi. Özellikle korona sonrası biliyorsunuz Zoom programı, e, Google Meet gibi programlarla görüntülü bilgisayar üzerinden veya mobil aletler üzerinden e, görüşmeler olmaya başladı. Bunlar e, günümüzde e, mektubun işlevini ne yaptı? Yok etti, azalttı sevgili öğrenciler. Evet değerli öğrencilerim, bir yayınımızın, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle hepinizi sevgiyle selamlıyorum ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.